Herkese merhabalar arkadaşlar.
Hey.
Bugünkü videomda kutu açılımı yapıyoruz. Tekrar 6. sezonunkini açıyoruz.
Arkadaşlar şimdi 8. sezona geçeceğiz yakında. O yüzden 6. sezondaki kutuları açacağız. Bir dahaki sezon daha büyük bir kutu açılımı gelecek. Mesela arkadaşlar burada da kutuları biriktirdik de bunları şu anda açmayacağız. Şu anlık bunları açacağız arkadaşlar.
Çok güzel.
Arkadaşlar biz Brawl Pass'i de alamıyoruz. 10 elmas da kaçırdık şansa.
Aynen.
Önceki sezonda hiç elmas yok değil mi?
Hemen kutularımızı açalım.
Kötü ya. Mega kutuları sona bırakalım.
Aynen. Şey aç.
Hemen herkese merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada kupa yolunda da biriktiklerimiz var. Onları da bir dahaki sezon gelecek yine. Ve bir hiçbir hesaba çıkmıyordu.
Bir.
O yüzden sevindik lan.
Oy. Bir.
Bir bizim hiçbir hesaba çıkmadı. Bir tek bir tane bilgisayarda hesabımız vardı arkadaşlar.
Hayır, savaş kutu.
Ona çıkmıştı.
Ensar hala bir tane daha savaş kutu aç.
Şunu da hemen.
Aynen, bir büyük kutu ediyor. Şimdi
Bir güzel ya. Bize hiç çıkmadı hiçbir hesaba.
Arkadaşlar.
Gerek yok.
evet arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Şimdi sıra bende.
Aç.
Zeynep şanslı. Bakalım bir çıkardık baştan.
Evet.
Zaten hesapta çok karakter yok. Bir karakterleri de göstereyim, hemen şu kutuyu açayım. Gelelim karakterlere. Arkadaşlar 3000 kupayız ve daha boğumuz yok. Yani boğaya kadar biriktirdik diyebiliriz. Brock da yok değil mi? Evet.
Hadi sıra bende.
Evet.
Paramızı alalım. Alsın.
Bir şey gelmiyor.
Ama ben ilk defa bir çıktı, çok sevindim ben.
Evet.
Bundan sonra hep bir ile oynayacağım.
Zeynep büyük kutu açtım. Ben şu savaş kutusu açtım. Hızlı hızlı açalım hemen, seri seri seri. Çünkü arkadaşlar video o zaman çok uzun olur.
Çünkü bayağı bir kutu var.
Ya tek bir mi çıktı?
Bir şey olmaz, daha var, bir sürü kutu var, bir sürü.
Let's go.
Daha 30'dayız.
Hadi arasına sen de.
Hemen yükseltmeyi B'ye verelim bence.
Gerek yok, onları videodan bir sonra yaparız. Video uzun olmasın.
Hı.
Aç abi, şurada geride hemen bir kutu var. Tıkla tıkla tıkla. Pay.
Hadi seni.
Zeynep hızlı hızlı tıkla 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 tıkla. Bakalım bana ne çıkacak? Bir şey çıkmayacak.
Abi tek bir mi çıktı şimdi?
Neyse B de iyi. Ama mega kutular da var. Onlar
Zeynep savaş kutularını aç.
Savaş.
hemen.
İki tane savaş kutusu var.
Ben de hemen şu gerideki savaş kutularını açayım. Şurada da iki tane var. Hadi be.
Mega'ya tıklamayın ha.
Süper enderlerin hepsi var mı bizde? Bence yok.
Hayır.
Onlardan birisi çıksın. Enderler full galiba. Enderler var.
Ben biraz şunu.
Arkadaşlar benim Amber'lı hesabım gitti.
Evet ama alabiliriz ama gerek yok. E-posta gerekiyor ya. Ona da gerek yok.
Hadi Zeynep aç. Büyük kutu aç.
Ay ben de mi?
Ya.
Hızlı basamadım.
Bir şey çıkmıyor.
Hadi abi sıra sende. Ne 77'si ya? <clears throat>
Sen niye savaş kutusu açmıyorsun?
Biriktiriyorum.
Ha ben niye savaş kutularını açıyorum? Geride bir tane var, onu açayım. 27 tane yok lan sadece.
Lan Mega'ya tıklıyordum.
Şu anki sezona mı döndün?
Evet. Ay bu 6. sezon abi.
Tamam.
Arkadaşlar tek bir çıktı.
Daha çıkacak mega kutulardan net 2, 3 ya da belki 4 karakter çıkacak.
Sıra bende. Aa bu kadar.
Ya ben bu
28. Ne geliyor?
Geliyor. Bir şey geliyor. Ama ne geliyor? Aksesuar yok değil mi hesapta?
Oo.
Kal.
K güzel.
Yani karakterdir. Evet Zeynep, sen de hemen savaş kutusu aç bir
Evet.
Savaş kutusu yok kalmadı.
tane. Başka savaş kutusu kalmadı. Önemli değil. Şimdi sen hadi mega hep birlikte.
Hadi.
1, 2.
1, 2. Ha bir dakika bir dakika basmadan önce 3 tane mega varsa hepimiz bir tane basalım. 3 tane mega var mı?
Tamam hadi 1, 2, 3.
3.
Mega'dan 3 taneden fazla var.
Hı, o zaman şimdi sen sonra ben sonra sen.
Abi aç bakalım.
Tek açacak.
6.
6.
Bir şey geliyor. Çok heyecanlanmayın. Önemli belki değil. Belki Süper Ender. Yavaş bas.
Yok.
Şimdi güzel bir şey çıkmıyorsa Pen.
Pony.
Ama ya.
Yani. Şimdi sıra sen aç şimdi mega kutu.
Balık karakteri ben bunu istemiyorum. 1, 2, 3. Kesin 5 ya.
Ya.
Ya Zeynep'e şimdi 6 yazacak. Ben o ikinci açtığım için bana bir şey gelmiyor.
Aa. 5.
Ha, 5. O zaman bir 7 yazar mı acaba?
Son bitti mi?
Hayır, geride var.
Geri var.
Oo, 2 tane var. Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Daha var. Çok çok var.
Sıra bende. 6.
6.
Ya abim çok şanslı. Bize bir şey çıkmıyor abim.
Es abi üçümüz basalım mı?
Hayır, 3, 2, 1.
1.
Ya yuh ya.
2.
Bir dakika, Süper Ender'ler kaç oldu? Süper Ender'ler 5'te 5.
5'te 5.
Daha artık destansı falan verecek. Sıra bende. Bir 6 yazsın, bir destansı daha.
6.
6.
6.
İşte bu ya.
6 6 6.
İşte bu arkadaşlar. Benim şansıma. Bakalım. Ben tıklayayım.
Süper.
Skak.
Oha!
Süper.
Skak.
Ay skak.
Oha!
Skak.
Bütün güçlendirmeleri Skak'la <laughs> Skak. B'ye vereceğiz.
Neyse ki kutu. Oha!
Zeynep aç.
Son kutu Zeynep.
Skak.
Son kutu.
Hayır, son kutu değil, daha bir sürü kutu var.
Skak. Skak.
2 tane daha.
Skak.
Ya ben dedim size artık destansı ve gizemlilere geçtik. Bir de kromatik efsane falan var.
Şikayet çıktı.
Skak. Ben sandım Spike ama Skak'mış.
6.
6.
Yine bir şey geliyor. Bak ben de megalardan çok.
Piper, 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 Piper,
Piper.
Ben en megalardan çok çıktı.
Piper, Piper, Piper.
Abi artık Piper vs atarız. Sende Piper yoktu. Bende var. Son kutu. Hadi hep birlikte açalım.
Sonra
1, 2, 3.
2, 3.
Zaten 5 yazacak. Önemli değil. Skak.
Kalk çıktı.
Arkadaşlar videomuzu hemen şunları verelim. Hangisini?
Kaka.
Squeak'a. Sonra B'ye de vereceğiz ama çoğunu Squeak'a verelim.
Aynen.
İlk defa Squeak çıktı. Bir ilk defa B çıktı. Bizim o kadar hesabımız var. Hiç B çıkmıyordu.
Benim hesabım hesabım benim olsaydı kesinlikle hiç kimseyi oynatmazdım. Çünkü bayağı güzel karakterler çıktı.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir abi. Bunu da B'ye ver.
Bence beğenin arkadaşlar.
Çok iyi. Çok iyi bir kutu açılımıydı bence.
Aynen. Şunları şimdi sonra Piper'a verelim.
Bunu da Squeak'a verelim. Tamam, Piper'a verelim. Hadi arkadaşlar, bay bay, kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar bakın 8. sezon olduğunda bir ay geçtiğinde çok büyük bir kutu açılımı geliyor.
Evet, hem de kromatik karakter alacağız artık.
Neyse arkadaşlar videomuzu beğenmişsiniz. Son karakterlerimizi gösteriyorum. 18 tane ve Spike'ımız.
Hepsini yükseltsene. Squeak falan.
Şu an
Ya şimdi Lou önemli değil. Lou'yu sonra da yükselteceğiz. Bakalım Squeak'ı kaç seviyeye getirmişiz. Önemli olan o.
4, 5.
5 seviye. B de bir 5 seviye olmuştur.
ya da 4 seviye.
Yok, o da 5.
1. Piper.
Piper'ı da seviyoruz.
Bakın arkadaşlar ben Edgar çıkmasını istedim. Çıkmadı ama Piper çıktı. O da bir destansı.
Ya daha iyi karakterler.
Hayır, Squeak daha iyi Piper'dan.
Evet. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bye bye.
Bye bye.